Merhaba arkadaşlar. Bugün yani ben bir video çekmeye şey yaptım. Video falan kaydı yaptım ve bir ve bugün bir oyun oynayacağız. Böyle oyun videoları falan çekeceğiz. Ben oyunu böyle oynuyorum. Kasmışım biraz. Böyle easy mega obby. Obby yapıyoruz. Oyunda otomatik kaydetme varmış. Obilerde çok iyi olduğumu söylenemez. Geçiyoruz ama burayı. Ben burayı hiç geçememiştim. Ya bunu nasıl başarabiliyorum ya? Tuş çalışmıyor. Tuş çalışmıyor. Evet, yerde yürüyeceğiz. Bil- bilgisayardan oynadığım için çok zor oluyor ya. Hem göremiyorum şeyi. Bilgisayarı tuşlarını da çok bilmediğim için. Kış güncellemesi gelmiş. Oo, tam dibindeydi. İyi. Kış geldi diye tüm oyunları şey, bunları değmeyecek miyiz? Ha, diyebiliyormuşuz. Bunu da yaparım yani. Bu engelle çok basit. Burada benim bir tane şeyim var. Engellerde kırmızı bir şey gördüğümde değmemem gerekiyor. Onu anlıyorum. Geçiyoruz. Bak, bilgisayardan oynamak imkansız. Çok zor. Tabletten oynasam şu an yüzüncü levele şey yapmışım. Adamlara baksana. Adamlara baksanıza yetmiş iki, yetmiş ikinci, yetmiş üçüncü bölümlere gelmiş. Lan. Heh. Çok zor ya. Tuş bozuk abi, tuş bozuk. İller, ilerilerde çok güzel şeyler var ya. İleride noob adam var. Zaten bir noob adam görmesem. Hadi Kerem hadi. Ya sonra öyle olmaz ya. Allah. Şöyle yapsam.
Evet. Kerem Pro'sun be. Kerem Pro'sun be. Kerem Pro'sun be. Yaptım. Bu ne hemen hemen şey yapıyoruz bu bölüm nasıl? Acaba? Aa, tek attım. Ortasıydı değil mi? Sağ mı sol mu? Sağ. Aa, doğru çıktı. Yey, numaran var. Aa, oraları değmeyecek miyiz? Obiler de çok iyi olduğunu söylenemez. Ama neden obi çekiyorum o zaman? Kısa yolu neden deniyorum ki? Kısa yol her zaman uzun yoldur. Buradaki obilerde konu böyle. Kısa yola gitmeyin. Kısa yol her zaman zor yoldur. Benden söylemesi. Değmedim ya. Değmiyorum. Evet. Allah düşüyordu. Ya ben uzun tamam. O kısa yoldan geçtim. Bak kısa yoldan geçince böyle oluyor. Parkur. Heh. Burada da var ya ölürsen. Ye. Merhaba Udava. Aa, Roblox yok, boş ver. Robux'um da yok fakiriz. Çok kolay yerlerde neden hiç yapamıyorum. No thanks. No thanks. Hayır, Evet, merdivenlerden tırmanıyoruz. Pebiş pebiş merdivenler. Aa, buraya gidince ölüyoruz ama. Pembe bölümdeyiz. on sekizinci levele kadar gelmişiz. Ben de neyse oyunda kastım şimdi. Aa, bu kolay dümdüz. Steak yirmiye gelmişim. Ya. Top, toplar çok zor ya. Evet, tekrar gidiyoruz. Dedim ya. Kısa yollar her zaman zor yoldur. YouTube'a da yeni başladığım için birazcık heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bak adamlar daha yeni başlıyor. Zamanın geride değilim. Süremizin de gelmesi de az kaldı. Bunun ikinci bölümünü çekeceğim bir gün, söz veriyorum. Sinir bozucu ya. Böyle bir şey mi olur? Daha en baştayım zaten. Çeyreğinin çeyreği kalmadı. Aha. Şunda var ya, kesin öleceğim. Yaz. Yüz. Ölürsem kafayı yerim. Neden zıplamadım ya? Neden? Ya. Tabletten, tablet telefondan da çekerdim. Orada kolay olurdu ama kasıyor. Şimdi oh. Şimdi ya.
Bir günde hiç zıplamamalı bir parkur varmış, onu da çekeriz. Parkurları ben neden yapayım? Şöyle biraz geleyim, geri dön. Şimdi aha aha yes yes yes. Az önce var çok kötü yerde öldüm ya. Yeah. Zaman. Bak. Na değmiyorum. Bunun ikinci bölümü gelecek ha, size yüzde yüz. Ne? Ee. Neden böyle oluyor ya? Yarın ya da yarından sonra bunun ikinci bölümü gelecek. Yes. Be. Yes be. yirmi beşinci bölüme geldiğimde bırakacağım. Daha bir dakikamız var gelmemize. Daha gele gele on sekizinci bölümden başladım. Hatırlamıyorum, on üçüncü bölümden başladım. yirmi iki mi ya? Ben ne kadar noob'um. Da lanet olsun. Hmm. Hadi be. Hadi be. Kerem çok prosun. Sen bir sen bir oyun canavarısın. Sen çok iyisin. Sen parkurlarda bir prosun ve ve dı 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 dı. Çok basit be. Zamanımız da azalıyor. Hemen ben bunu kesinlikle ikinci bölüme geçecek. Görüşürüz.